Ben inanamıyorum.
Az önce Mina ve Esin'in kanatlarını gördük.
Çok güzellerdi.
Hadi bakalım. Aa, korseli bir üst, çok tatlı.
Aa!
Çiçek formunda bir etek.
Ee,
<gasps> Ay, şunun rengine bakın.
ay çok güzel kanadım. Bak. O zaman Ayşe'ye geçelim.
Ayşe'ye bakalım.
Şöyle bir eteğimiz. Aa, şey gibi. Kemer gibi. Şimdi bu da tulum.
Çok güzel.
Cute. Ve kolluk mu da?
Kollu.
Evet, kolluk. Ay kanadımı çok merak ediyorum.
Kanadı nasıl acaba?
Aslında biliyorum. Az önce Mina benim kanadımı almış.
Aa.
Çok beğendi herhalde. <laughs> Şöyle. Hadi giyinelim. Çok tatlı oldu.
<laughs> Sen kendine bak.
Öptüm.
Tam bir peri kızlarıyız.
Şöyle bir dön. Peri tozu serpiyorum üstüne.
Sen de dön.
Ay, ay kanatlarımız çarpıyor. O kadar büyük ki.
Hakim ol hala ister.